Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum, sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Aşık oldum galiba yavaştan. Oh sevince, oh sevince. Öyle bir yol tut
500 metre sonra dümdüz ilerleyin.
İnandım ki sevince vardır dünya. Sevincedir günlerin bir başka.
Dümdüz ilerleyin.
Durma dostum, sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Aşık oldum galiba yavaştan. Oh sevince, oh sevince. Olacak mıydım ben bu halde? Olacak mıydım ben bu halde?
Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum, sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Eriyorum galiba yavaştan. Oh sevince, oh sevince,
600 metre sonra dümdüz ilerleyin.
oh sevince.
İstanbul arkadaşlar. Büyükçekmece'ye doğru yol alıyorum. 41. Uluslararası TÜYAP Kitap Fuarı'nda kitaplarımı imzalamak için geldim.
Dümdüz ilerleyin.
Aracımla geldim. Dolayısıyla İstanbul'u çekmezsem olmazdı. Montajladım hemen yerine kameramı ve çekime başladım. Arabesk olmaz. Atlatalım.
Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik. Yüreğimiz hepten pert oldu. Aşkın iç yüzünü görseydik, kimseyi sevmeye kalkmazdık. Gidenin derdine düşseydik, kalanla kahkaha atmazdık.
Araç kullandığım için yazamıyorum. Kusura bakmayın.
Keyfimiz ellere dert oldu, kolpalık yapan mert oldu.
Dikkatim dağılsın istemiyorum. Sadece hatıra arşivime atmak amacıyla çekim yapıyorum.
Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu.
Canlı yayın açmalarımın tek sebebi bu. Çünkü daha sonra İstanbul'u seyretmek istiyorum.
Keyfimiz ellere dert oldu, kolpalık yapan mert oldu.
Açıklamış olayım da.
Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu.
Azerbaycan'a saygılar, sevgiler. Ne güzel. Burası İstanbul arkadaşlar. Aşkın başkenti.
Aşk şaka yapsa gülmeyeceğim, adresi olsa bilmeyeceğim. Geleceğim hakkında düşündüm, ben galiba gelmeyeceğim.
Ellere dert oldu, kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu. Keyfimiz ellere dert oldu, kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu.
Arkadaşlar Uluslararası TÜYAP Kitap Fuarı açıldı.
Keyfimiz ellere dert oldu, kolpalık yapan mert oldu.
Eğer kanalıma aboneyseniz sanırım yazar olduğumu biliyorsunuzdur.
Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu.
3. ve 4. kitaplarımı imzalamak için TÜYAP'a geldim. Gelip de İstanbul'un gezerek canını çıkartmasak olur mu? İstanbul'un canını çıkartmaya şu an yol aldım. Tekrar Azerbaycan'a sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim. Ben biraz çok yaşlı müzikleri takılıyorum, kusura bakmayın. Flaşımda ne varsa o. Arkadaşlar Instagram adresimde kitaplarımın ilanını yaptım. Twitter kullanan varsa yine hakeza. Sayfamda da olduğunu düşünüyorum ama emin olamadım. Acaba YouTube'a atmadım mı?
Ki sana ben bana düşmanlık ettin.
Teşekkür ederim Miraç kardeşim.
Bir haber
Müzikler güzeldir zaten. Biraz benim zevkler bayat.
beni nasıl terk ettin? Ne yaptım ki sana ben? Bana
Canlı yayının en sevdiğim tarafı ne biliyor musun?
600 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Ha iyi, dümdüz gidiyorum. Canlı yayınların en sevdiğim tarafı bu yollar bana hatıra kalacak. Malatya'da arkadaşlar profesyonel direksiyon eğitmenliği yapıyordum. Ve Malatya'nın her karesini eğitimde videoladık eğitim amaçlı.
Dümdüz ilerleyin.
Deprem oldu ve depremden sonra Malatya diye bir şey neredeyse kalmadı. Ve biliyor musunuz sayfamda özellikle Malatya'ya baktığımda iyi ki çekmişim dedim. Tabii Allah korusun bu deprem anlamında çekim gibi düşünülmesin ama böyle ülkemizin her karesini arşivlemek gerektiğini düşünüyorum. Ben tabii kendi arşivimi tutuyorum. Beni bağlıyor. Bunu özellikle belirteyim.
Ya Miraç kardeşim vallahi sende de cümleler var ya. Teşekkür ederim ya. <laughs> Allah korusun. Audi niye vursun? Vuracaksa Volvo vursun arkadaş. <laughs> Bir alemsin Yiğit kardeşim ya. Hayır niye vuruyorlar ben de onu anlamıyorum. Telefonu tutmuyorum. Bakın birçok arkadaşım özellikle Ankara'da Keçiören'de canlı yayın yaparken inanın hakaret bile yedim yani. Çok üzüldüm sonra. İşte sen araba kullanırken yayın yapıyorsun falan. Ya arkadaşlar vallahi dokunmuyorum telefona. Hani biliyorsunuz konsola tutucuyu yerleştiriyoruz ve telefonu bırakıyoruz. Şu an ben iki elimle tutuyorum, rahat olun. Ya tekel kullanıyorum laf aramızda. Maksat algı olsun. Manipüle edeyim sizi. İki elimle sıkı sıkı tutuyorum. Kazaya fırsat verecek bir halim yok. Sonuçta yaşım kadar sürmüşlüğüm var neredeyse yani. Neyse siz müzik dinleyin.
Alışmışım bir kere seni her gün görmeye,
Rahmet olsun sanatçılarımıza, ölenlerine.
kollarımı dolayıp arzu ile öpmeye. Alışmışım bir kere seni her gün görmeye, kollarımı dolayıp arzu ile öpmeye, arzu ile öpmeye, arzu ile öpmeye.
Merhaba bu arada. <laughs> Bu ben. Çok keyifli ya. Babayı geçiyoruz. Bu arada kitaplarımı soruyorsunuz ya arkadaşlar. Kitaplarımdan biri Bir Avuç Gözyaşı. Müslüm Baba üzerine kaleme aldım. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Zaten imza gününde de bu kitabımı imzaladım. Hatta İstanbul'dan şu an katılan varsa haftaya seneye 2025'e beklerim. Ölmez kalırsak tabii. Teşekkür ederim Miraç kardeşim. Ben kitaplarımı da biraz egosu yüksek bir cümle olacak ama vallahi kendime yazıyorum, niye yalan söyleyeyim. Yazıyorum. İlla ki ulaşsın isterim. İlla ki okunsun isterim.
Ama herkes bizim gibi bakıp bizim gibi düşünmek zorunda değil ama duygular, hisler ortaktır. Emin olun okuduğunuz zaman tabii ki eleştiriye de açığım ama gerçekten yazılmalıymış dersiniz. İkinci Adam Yayınlarından yayınlandı kitaplarım.
Yaşamaya
Bu arada Bir Avuç Gözyaşı kitabım
seni yense de,
e-kitap olarak da yayınlandı. Bilginiz olsun.
zaman gelip geçse de, sen meydan oku yıllara, yaşamaya haydi gül.
Neyse, bu şarkı da çok güzel. Hayırlı pazarlar.
Bu aşk seni yorsa da,
Bayılıyorum var ya bu parçaya.
oyunlara, sen meydan oku yıllara, yaşamaya.
Çok şükür mutluyum diyelim ki mutlu olalım. Yani surat asmayı sevmiyorum. Zaten istesem de yapamam. Yani surat asmak profesyonel bir iş. Ben profesyonel işleri yapamıyorum. Ben sade, doğal ve olduğu gibi olanları yapıyorum. Yani mutluyum.
Her şeye rağmen en güzel şey yaşamak. Gönüller bir olsun yeter. Üzülme, terk eden de yanacak. Boş ver, giden gider. Sen yol ver, yeter. Yaşamaya haydi gül. Hayat seni yense de, zaman gelip geçse de, sen meydan oku yıllara, yaşamaya haydi gül. Bu aşk seni yorsa da, kaderle oyunlara, sen meydan oku yıllara, yaşamaya.
Ki 2 gün daha İstanbul'dayım arkadaşlar. Bir de bir at çiftliğine gidip orada binicilik tecrübemi gerçekleştirmek istiyorum farklı atlarla. İstanbul çok güzel ya. Allah esirgesin. Ama Araplara peşkeş çekilecek bir şehir değil. Ömür boyu kemikleri sızlasın. Öldükten sonra da cehennemin dibini bulsun bu ülkeyi satanlar.
Haydi gül, hayat seni yense de, zaman gelip geçse de, sen meydan oku yıllara, yaşamaya. Haydi gel.
Babamın parçalarını geçiyorum.
500 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Çok güzel.
Dümdüz ilerleyin.
İstanbul çok güzelsin ama ya. Arkadaşlar bu arada baba şehrim benim. Annem Malatya, babam İstanbul. Ben de ortaya karışık. O yüzden biraz böyle karışık.
Ben sana verdim pare pare, yola serdim, vakitsiz bir nara düştüm.
Utanmıyorlar, utanmıyorlar Miraç kardeşim. Gözümüze baka baka İstanbul'u, Türkiye'yi, vatanı parsel parsel satıyorlar ya.
Gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim pare pare, yola serdim, vakitsiz bir nara düştüm.
Bakın ben bir depremzede olarak da söyleyeyim. Evi yıkılan o kadar çok insanın mallarına çöküldü ki. Açmayın ağzımı. Yani bana hapiste çamaşır gönderecek kimse de yok üstelik.
Gelmedin yar, gelmedin yar.
<laughs> O yüzden ne sorun ne söyleyeyim.
Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana.
Ama içler acısı.
Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.
Bu parçayı Ahmet Kaya da çok güzel söylüyor, biliyorsunuz değil mi? Sesler çok benziyor. Sayın Aslan'la Kaya'nın sesini ben çok karıştırıyorum.
Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok, yüreğimin dayanacak gücü yok.
Ömrüm boyunca inanın mutluluğun değil hep huzurun peşinde koştum.
Gelmedin yar, gelmedin yar.
Huzuru yakaladığım anda mutluluğu da bonus olarak ikram ettiler. Hayat yani ikram etti.
Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok, yüreğimin dayanacak gücü yok.
İnsanlar asla etmez. O yüzden çok haklısınız.
Gelmedin yar, gelmedin yar.
Evet Miraç kardeşim, haklısınız.
Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemin sana.
Aynı şeyleri yaşayınca daha anlaşılır oluyor.
Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemin sana.
Yani burada inanın çekilen peşkeşleri anlatsak bir sonraki yayına hapishaneye girmek zorunda kalırım.
Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.
Ama toplum görüyor, biliyor yani. Konuşanın adı da belli. Ya PKK'lı oluyorsun, ya FETÖ oluyorsun, ya başka bir şey oluyorsun. Bu ülkede, güzelim ülkemde gerçeği görmek çok büyük bir suç. Gerçeği fark etmek ondan daha büyük bir suç. Gerçeği ifade ettiğin anda zaten mekanın değişiyor maalesef. Yani inşallah Atanın dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Biz de bunu istiyoruz. Ama elimizden inanın ne kadar bir şey geliyor bilmiyorum. Bireysel olarak yani çaba sarf ediyoruz. Toplumlar olarak da artık bir güven problemimiz var. Hangi akımın peşinden gitsek sonra o akım da satılıyor, o ideoloji de satılıyor. Yani enteresan ya, her şey çok enteresan. Neyse, pazar keyfini bozmayalım. Müziğe devam. Bilmiyorum sırada ne var. Babaya geçiyorum. Esengül dinleyelim. Benim annemin sesi çok, çok güzeldi. Yani şu an 80 yaşında. Şarkıyı çok güzel söylüyordu. Genelde bunu dinleyince hep annem aklıma gelir. Oo, İstanbul'u görüyor musunuz? İstanbul'u görüyor musunuz? Denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz yakınlaştırayım.
Ümit veren sen, cefa çeken ben. Vefasızsın sen, insafsızsın sen, taş kalplisin sen zalim. Vefasızsın sen, insafsızsın sen, taş kalplisin sen zalim.
600 metre sonra hafif sağa yönelin.
Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden, böyle giderse seni
Hafif sağa yönelin. Ardından sağa dönün.
Oğlum sinyal ver ya.
sevemem zalim.
Salak şey.
Sağa dönün.
Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden, böyle giderse
Ardından sola dönün. Sola dönün.
İstanbul'un güzelliğini görüyor musunuz?
seni sevemem zalim.
Özleyenlere gelsin. Lan bura tek yön değil miymiş? <laughs> Tövbe tövbe.
400 metre sonra sağa dönün.
Aynen yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim. Yani hakikaten korkmuyorum ama temkinliyim. Yani sonuçta iki evladım var. Yani korkacak bir şeyimiz yok ama anne babaların bakış açılarıyla çocuklar da yargılanıyor. İki yetişkin fidanım var.
Sağa dönün.
O yüzden dikkat ediyorum yani. Bu arada bu navigasyon bacı var ya, başım belada ya bununla. Bak bana sağa dön diyor. Sağa dön dediği yer arkadaşlar
Hafif sağa yönelin. Ardından sağa dönün.
yasak yer. Sağa dön dediği yer yasak yer. Yani navigasyondaki kadına inansam cezayı yedim. Öyle düşünün.
Teşekkür ederim Miraç kardeşim. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu desteklere çok ihtiyacımız var. Bu arada imza günüm dün de arkadaşlar, imza saatim. Bugün bir misafirhane değişikliği yapıyorum. Diğer misafirhaneye geçeceğim.
Sağa dönün. Ardından dümdüz ilerleyin.
Yok buradan değil. Bak kadın beni şaşırtıyor, şaşırtıyor. Bu kadından davacıyım hakim bey. Sağa dön diyor. İyi de arkadaş burada sağ varmış. Bak sağa dön diyor. Sağa dönüş yasak. Bak canlı canlı görüyorsunuz. Sağa dönüş yasak normalde. Evet, arka bir temize geçerse. Abi bir müsaade et ya. Ha gelmişim bu arada arkadaşlar misafirhaneye.
Sağa dönün.
Yok gelmemişim.
300 metre sonra sola dönün.
Sevmek istiyorum seni delice, bütün ben.
İstanbul trafiği pazar günü bu saatlerde o kadar çok sakin ki anlatamam. Ben şok oldum yani.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Yok mu? Çok özür dilerim. Çok sağ ol. Yani insan oraya bir işaret koymaz mı ters yön diye? <laughs> Şimdi trafikte çok önemli bir şey var arkadaşlar.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Bakalım sola dönüş var mı? Sanırım var.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Neyse bizim bu navigasyon kadın sapıttı ya. Olmayan sollara dönün diyor. Yayını arkadaşlar burada keseceğim. Hani oldu ki yanlış gelme ihtimalime binaen. Tekrar İstanbul'da gün içinde bir at çiftliğine doğru gidişim olacak. O zaman bir canlı yayın daha düşünüyorum.
Sola dönün.
Eşlik ederseniz sevinirim.
Ardından sağa dönün.
Şimdilik görüşmek üzere.